Sütü az ama ben sakızla kırdığım için hem sütü var hem eti var. Çok güzel bir koyun oldu yani.
Evet.
Benim şu anda koyunum kırma.
Tamam.
Doğu perde.
Tamam. Kıymetli izleyiciler, şimdi Hasan abi çok güzel bilgileri kendi şivesiyle, kendi tecrübesiyle söyledi. Çok doğru. Bir sakız koyunu 20-25 başı geçtiği zaman biri Anya'ya gider, biri Konya'ya, yönetemezsin.
Evet. Aynen. Aynen.
İki, zaten doğası ona uygun değildi. Sütçü koyunlarda küçük sürüler halinde üretilir.
Aynen.
İkincisi meraya çok gelmez çünkü memeler çalıya, çırpıya sürtünür.
Memeler büyük oluyor. Karnında kuzu 5-6 oluyor, 4 oluyor. Bu sefer zorluk veriyor yani. Hem hayvana zor hem de üreticiye.
Üreticiye zor.
Evet.
Yavruyu besleyemez. Süt vermesi için çok fazla yeme ihtiyaç var.
Aynen. Çok vermezsen içinde kuzunun ikisi ölü oluyor, ikisi diri oluyor. 4 olursa. 3 olursa ya ikisi diri, biri ölü, ya ikisi ölü, biri diri oluyor. Yani gıdayı alamıyor. Yeterince beslenemiyor. Bu sefer öyle oluyor yani.
O zaman sen sakız koyununa ne verdin koç olarak?
Doğuper.
Dorper.
Ha, doğuperler etçil. Süt olmuyor. Ama sakızla kırdın mıydın hem süt hem et alıyor.
Peki bu ülkede dorper yoktu. Dorper yokken ne veriyordun? Ne vardı?
Mernos vardı. Mernos'a kırıyorduk. Yani ben İzmir'den 2 sefer koç getirdim. Koyun getirdim. Ama ağırlaştırdık sakızı. Olmadığından tekrar Doğuper'le Doğu priz şey yaptım. Onları katıyorum.
Tamam. Keçi kısmını da Adem abiyle konuşacağım. O mikrofonu Adem abiye geçelim. Sakız ve melezleme koyun neden yaptığını öğrendik. Onda sorun yok. Ha bir de kıl keçisi olayı var. Tabii ki bu coğrafyanın en önemli keçisi. Kara keçi, sarı keçi. Yani keçi deyince Türkiye'de akla kıl keçisi gelir.
Evet aynen. Kıl keçisi şöyle yani en doğanın pınarından, çalısından, ardıcından, her türlü şeyinden en fazla besinini alan kıl keçisidir. Ufak yapılı olur kıl keçisi. Şimdi bunun yanında honamlısı var. Halepleri var. Ama bunlar biraz daha sallı. Birer ikişer eye kemiği daha uzun oluyor. Ama bu doğada dayanamıyor. Hasan Bey'in dediği gibi. Neden dersen bunun dayanma gücü o kadar olmuyor. Ama kıl keçisi şuraya dağa sür, garın içinde ayağına teşer garı. Ayağına teşer, altından geveni bulur yer.
Evet.
Veya boynuzunla ardıcın yanına varıp boynuzunla sallar ardıçta garı.
Sallar.
Ardıçta ardıcı yer, karnını doyurur.
Evet.
Gevenden bir tutam geven yesin, Yağlıdır, iyi gelir kıl keçisine.
Geven dediğin ne?
Geven dediğim bu yörenin şöyle bir hani ot şekli ama çalı gibi otu.
Ötü. Çalı gibi otu yani. Çalı otu.
Ha, çalı gibi otu.
Makilik diye geçiyor ya bizim. Maki örtüsünün bir parçası yani.
Evet. Yani ha. Şimdi ama bu Halep olsun, Honamlılar olsun bunları yapmasını yetenek de yok.
Ama Halep beceri yok. Kafa çalışmıyor yani.
Beceri yok. Yani ya kafa çalışmıyor diyelim. Yani onun kıl keçisinde o yetenek var. Öbürkünde o yetenek yok.
Evet. Halep'te daha çok süt var bu sefer.
Halep'te süt var. Çünkü o biraz daha Hasan Bey'in dediği gibi hani sakız dediği gibi.
Sakızı koyunu gibi Halep keçisi.
Ha, aynen. Onun süt oranı yüksek ama bakımı biraz daha zor. Doğada.
Daha çok Urfa tarafının falan bir koyunu Halep zaten. Oradan bize doğru gelmiş yani.
Keçi Urfa tarafının tabii ki.
Keçisi pardon, doğru.
Ama Urfa'da da genellikle bütün ovasıdır. Karı kışı olmaz oranın. Ben de Urfa'da yapmıştım askerliğimi. Orada gördüğüm için oranın doğası da o Halep'e uygun, Honamlı'ya uygun bu şekilde.
Evet. Peki abi Honamlı aslında Honamlı yörüklerinin kıl keçisinin daha yüksek olanlarını seçip ayırdıkları bir varyete.
Evet. Evet.
Yani ırk olarak tescil edildi ama Honamlı aslında kıl keçisinin biraz daha irisi.
Aynen, aynen.
Başka bir şeyi yok yani.
Yani ama şimdi bizde de artık burada da Honamlı'yla kıl keçisine tekesini Honamlı katıyoruz. Bu da biraz ikisinin ortası çıkıyor. Biraz daha büyüyor. Büyük olması, şey olması. Yani biz de artık burası da biraz
Honamlı melezlemesine geçti yani.
o sisteme geçti yani.
Çünkü biraz da hayvan irileşsin diye.
Aynen. Hayvan biraz daha iri olursa hem satımı daha güzel, hem süt oranı daha güzel. Ya bu işi yapıyorsak artık teknolojiye veya ortama uymamız lazım.
Uymamız lazım. Tamam abi. Halep'e Honamlı verdiğiniz oldu mu hiç? Halep keçisine Honamlı tekesi verdiğiniz oldu mu?
Katıyoruz, katıyoruz aynen. O zaman kırma çıkıyor. Biraz daha büyük oluyor, biraz daha sallı oluyor.
Evet.
Aynı o şekilde.
İkizlik nasıl bu keçilerde, sizdekilerde?
Ya ekizliğin ana maddesi şudur hocam. Ekizliğin ana maddesi bakım.
Bak. Yemi verirsen ikiz olur.
Ne kadar güzel bakarsan, baharını güzel alırsa ekizlik budur. Koç salımında, teke salımında hayvan ne kadar iyiyse, bakımlıysa, bedeni iyiyse ekizlik bu şekilde olur.
Şimdi kıymetli izleyiciler, ben şimdi gülüyorum ama ben keyiften gülüyorum. Neden biliyor musunuz? Ben bunları derste, programlarda, eğitimlerde keçiyi, koyunu bilmeyip öğrenmeye çalışan adamlara 50 defa söylüyorsun, anlatamıyorsun.
Aynen.
Adam şunu diyor, ikiz olan ikiz doğurur mu? Kardeşim ikiz olan ikiz doğurması için yedirmen lazım.
Aynen, bakım.
Yedirirsen öyle olur. Yoksa sen şu sürüdeki ikiz doğuranları ayır bu tarafa.
Evet.
Seneye bakım yapma, o hayvan ikiz doğurmaz.
Doğurmaz.
Ama bu tarafa ayırdığını iki katı bakım yap, 300 de doğurur.
Aynen.
Yani bu işin genetik bir faktörü yoktur. Tamamen bakımla ilgilidir.
Aynen.
Genetik faktörü
Atalarımızın dediği gibi ne ekersen onu biçersin.
onu biçersin.
Ne kadar bakarsan o kadar alırsın.
O kadar olur. Yani ikizliğin düzeyini belirleyen bakım beslemedir.
Aynen.
Gebelikten önce yaptığın yemlemedir.
Aynen doğru.
Onu Direkt kendi ağızdan tembih etmeden söyledikleri için benim çok hoşuma gitti. O yüzden teşekkür ederim size. Sağ olun, var olun, daim olun. Nefesiniz yettiğince de bu hayvanlara bakmaya devam edin. Gerçekten bu insanların size çok borcu var. Gönül borcu var. Bu insanların beslenmesi için bu Allah'ın dağında bu işleri götürmeye çalışıyorsunuz.
Allah izin verirse gücümüzün yettiği kadar, ömrümüzün olduğu kadar bunları az da olsa çok da olsa, çok yapamazsak da az da olsa yapmaya çalışacağız.
Çünkü bu bir sevda, bunu bırakamazsın.
Bir hani örnek olarak da olsa bazı bilene bilmeyenlere bunu yapmaya çalışacağız. Kısaca şunu söyleyeyim. Şimdiki yeni nesillerde bazı otun ismini bilmeyen, bazı geçinin yavrusunu, oğlan yavru, kuzunun, koyunun yavrusunu, atın yavrusunu, devenin yavrusunu, ineğin yavrusunu bilmeyen çocuklarımız var. Çiftçi TV'leri açsınlar, izlesinler, görsünler.
Doğru söylüyorsun. İzlesinler, öğrensinler.
Yani
En azından. Tabii buyurun Necat Bey.
Şimdi parası olup hayvancılıkla kültür olarak, ruh olarak ilgisi olmayan kişiler hayvancılık yapmaya kalkıyor. Oysa hayvancılığa teşvik edilecek gençler, yeni nesil yine bu hayvancı ailelerden çıkmış, o ruhu içinde taşıyan insanlar olmalı. O kültürü içinde taşıyan insanlar olmalı. Diğer türlü merakla yapılan ama sadece param var diye ben bu işi yapayım diye yapılan, hobi için yapılan şeyler sürdürülebilir olmaz benim kanaatime göre. Bu yönde de yeni neslin, toplumun resmi idare tarafından yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sende var mı Adem abi evlat olan kız ne var?
şimdi ben de evvel Allah'ın çobanı biziz. İki kızım, bir oğlum var. Oğlan elektrik bölümünden tekniker, şu anda kamu kuruluşunu yapmıyor.
Hayvancılık yapmıyor.
Belediyeye kattık.
Kızlar evlendi mi?
Kızlar okuyorlar, okula devam ediyorlar. Ama olduğu kadar biz de en azından görüyorlar, devam ettiriyorlar.
Seviyorlar en azından.
Yani devam ettiriyorlar. Ama ben şuradan şunu söylemek istiyorum. Şu andaki hazır en azından bunları yapan, hayvancılığı yapan insanlara, bayanlara mesela bizim eşimiz veya bunlara da bir teşvik olaraktan ne bileyim hani devlet tarafından sigortası olmuş olsa, bazen hani duyuyoruz hiçbir şeyi olmayan insana devlet bazen sigortası yapıyor, bir şeyler yapıyor işte şundan bundan emekliye.
Yardım ediyor.
Ama bak bu hayvancılık da millete, devlete bir katkıdır. Katkı olduğu için de bayanlarımıza, eşimize veya bu işleri yapanlara diyorum. Hayvancılığı yapan, hakikaten devlet bunun kontrolü altında yapıp da bu işi yapanların sigortasını veya ne bileyim hani çobanlık parasını,
Çobanlık parasını, çobanlık.
Hayvan desteklerini biraz daha şey yapsa daha iyi olur. Desteklerinden ziyade eşlerine veya çobanlara, yani hayvancılığı yapan sigortası şunusu bunusu varsa bunlara bir destekte bulunmaları veya bir bayanı varsa bu işin, benim bayan varsa veya benim eşim varsa, Hasan'ın eşi varsa, eğer bu adamın sigortalı bir yerde çalışmadıysa bayan eşimiz bu hayvanın üzerinde. Şimdi gelip de başka bir yerde çalıştığı zaman zaten bu iş olmuyor. Bu işin olmadığı için de hanımlar, bayanlar sigortasız kalıyor. Yarın onlar da özeniyor ki ya benim de emeklim olsaydı, benim de ben senin geçiyi güttüm, bir emekli bile olamadım diyebiliyorlar, diyorlar zaten.
Emekli mi olsun? Hı.
Bunu yani şey kanalıyla, yani ona da bir katkı olsa o da özenebilir yani.
Özendirici bir şey olması lazım.
Ya ben geçiyi bakıyorum ama devlete bir katkım, millete bir katkım var ama benim de yarın bir devlet bana da bu hayvanı baktığımdan dolayı bir sigortada yani destek olaraktan yarısını olur, bir şeyler olur veya sen bu işe şey yaptıysan ilçe tarımda kayıtın varsa kardeşim, ilçe tarımda bayanlarda kayıt olan, çobanlık belgesi olan bayanları emekliye teşvik ediyorum.
Primin yarısını ben ödeyeyim der.
Şu kadarını devlet sağlayacak diyebilirse ne mutlu.
Evet. Mesela çok basit bir formül şu an aklıma geliyor. Şimdi bunları sigorta yaptırdığın zaman primin yarısını devlet ödüyor.
Aynen.
Şimdi desin ki sana sen eşini sigorta yaptır, primin yarısını ben ödeyeceğim. Yarısını sen öde. Kendin de emekli ol, eşin de emekli ol desin.
Aynen, ne kadar güzel olur.
Büyük bir katkıdır.
Bu da bir teşvik olur.
Teşvik olur.
Ha. Bu da yani yapacak olanlara daha güzel bir şey olur.
Yani işveren gibi sen de eşin sigortasını ödersin.
Aynen.
Yarısını da devlet verir. Ki bunu aslında kamu da yapıyor. Kamu da biz eğer özel sağlık sigortası yaptıysak 3 yıldan sonra %25'ini geri ödemeye başlıyor. Ve hatta üzerine ilave etmeye başlıyor. Aynı model koyunculukta, çobanlıkta da yapılabilir yani. Özellikle bayanlar özelinde.
Aynı, ben hani özellikle bayanlar için söylüyorum zaten.
Evet, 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 kesinlikle.
Hani doktorum sayın yani veteriner bey de bu konuyla ilgili belki bir şeyler konuşur konuşamaz yani bilmiyorum.
<laughs> Şimdi <laughs> Adem abi sıkıştı. Cümle bittiği zaman <laughs> Necati abiye paslıyor.
Bana paslıyor.
Oradan sırayla geliyoruz. Evet abi, var mı bu konuda bir önerin?
Ya tabii özendirici olunması gerekiyor. Çünkü öyle bir döneme geldik. Artık bu işleri yapan nüfus azalıyor. Dolayısıyla hayvansal gıda temininde sürdürülebilirlik tehlikeye giriyor. İleride hayvansal gıda krizi daha da fazlalaşacak. Bu da Türkiye'nin hayvansal gıdalarda dışarıya bağımlılığını artıracak.
Evet.
Et ithalatından tutun canlı hayvan ithalatına kadar. Dolayısıyla büyük bir döviz kaybı. Aynı zamanda bu değerlerin dışarı gitmesinden dolayı ülkemizde yaşanan bir boşluk, ekonomik boşluk ortaya çıkacak. Beslenme açıkları ortaya çıkacak. Dolayısıyla bu projeksiyonda bayanların ve gençlerin özendirici tedbirlerle hayvancılığa yönlendirilmesinin tam zamanı geldi.
Kesinlikle. Tam şu anda kritik nokta.
Evet.
Bunu da kaçırırsak bundan sonra toparlanmaz.
Bundan sonra çok zor. Çünkü artık tam yabancılaşılacak. Yani bu üretim biçimi unutulacak.
Evet. Unutulacak.
Şimdi Hasan abi eskiden kırkım şenlikleri olurdu. Yapağı kırkımı.
Evet.
Bir öyle şenlik olurdu. Bir de koç katım şenliği olurdu.
Evet.
Şimdi devam ediyor mu bu adetler?
Ya onlar kalktı galiba. Şimdi şenlik menlik yapılma. Herkes kendi koyunu kırkıyor. Koçunu mesela ben iki sefer şey yapıyorum. Kuzla diyorum. Bir Ekim, Kasım. Bir ay bir ara vereyim. Ondan sonra Ocak, Şubat, Mart kuzla diyorum. İlk olan kuzuyu mesela Nisan ayında satıyorum. Mart, Nisan gibi. Sonrakında kurban sonu.
Kurban arkasına.
Kurbanlık besliyorum. Mesela kurbanlık oğlan var. Çepiç yapıyorum. Kuzu yapıyorum yani kurbanlık. Onları satıyoruz. Yani kendi şey böyle gelip geçiyor yani.
Anladım. Keçiyi de yine kırkıyorsunuz kılını.
Kırkıyoruz, kırkıyoruz.
Keçi kılı alan var mı şu anda?
Ocağı eskisi gibi yok.
Yok.
Koyunu, geçiyi yiyoruz, oraya yakıyoruz. Ne alan var ne soran var.
Ocakta yakıyorsunuz.
Aynen. Çöp olmasın diye onları atıyoruz. Her yer çöp oluyor, yün oluyor, kıl oluyor. Bu sefer ne yapıyoruz? Götürüp yakıyoruz yani.
Ama eskiden sen çocukken falan satılırdı bunlar.
Eskiden çocukken annem gel koyunun sağ sağ deriz. Arkasında batıkeler var ya, onları kırkar, ilerine ıslardık suya. Onları yıkar, çorap ölerlerdi, don örelerdi.
Yapar.
Yayda atarlardı onu, kirmanla eğirler, haraçla bükerler. Yün çuval dokarlar. Şimdi yem çuval çıktı, çuvala bakan yok. Halı çıktı, çula bakan yok. Çul vardı önceden. Çadır vardı. Şimdi bak görüyorsun yana bak, çadır mı? Değil.
Değil. Eskiden çadırda olurdu.
Ha. Benim babam rahmetli 95 öldüğünde evimiz yoktu. Naylon içinde kaldık. 5 çocuk. Biri şehit oldu askerde. 3 tanesi de onun şeyine memur oldu. Şu anda bir ben varım çoban. Ben de bunu sevdiğim için bırakamıyorum. Ama son geldik yani. Biz de yaş 50 oldu. Şimdiden sonra 5-6 sene daha yaşar.
Sayıyı azaltırsın. Hobi gibi kendin küçük sürüyle devam edersin ama kurbanlık satma, adaklık kuzu satma, oğlak satma işi olmaz artık.
Aynen, aynen. Kurbanlığı şöyle düşünüyorum. Kendi kafamdan para kazanmak amacıyla değil. 80 tane oğlak kurbanlık geçirdim miydin? 80 tane hane kurban kesmiş oluyor. Sevabını da düşünüyorum yani.
O yüzden belki 80 tane yaparım o kadar diyorsun.
Ha, 80 tane, 100 tane yaptım mıydın? 80-100 tane ev kurban kesip ondan sonra et yemiş oluyor. Ben de bundan gurur duyuyorum.
Vesile olmuş oluyorsun sen de.
Hah, evet, Allah için. Ama bizler son zamana geldik yani, dedik ya. Bu işin son noktasındayız biz yani.
Evet.
Gençlerimiz, benim bir tek oğlum var, biraz önce söyledim. Büyük baş yapacağım dedi. Orada büyük baş bir han yapıyoruz ama bilmiyorum şu anda geçeceğim.
Ya büyükbaşa mı geçecek şimdi yani? Ama yani büyükbaş bundan daha kötü, daha zor, daha riskli.
Her şeyi hazır yiyor. Bu keçi fakir işidir. Benim babam rahmetli.
Fakir işidir, fakir işidir.
Bak babam rahmetli 8 çocuğu vardı.
Doğru. Doğru.
Evi daha yoktu. Bu keçiyle besledi hepsini. Ben bu keçileri ondan ayıramıyorum.
Doğru.
Keçi fakir işidir. Keçiyi sal, ağaçtan, taştan, çöpten, pınardan her şeyini alır. Ama
Uzun bağırsaktır.
Ondan sonra gece güdersen örürsün.
Fazlalaşır.
Biz örürdük gece. Örüdüğünde sabahla git erkenden güt gel, saat 10'a kadar emiştir yatsın. Öğleden sonra bir de daha güt gel, akşam yem bile vermezsin. Bu öyledir. Ama koyuna mecbur kışın vereceksin kuzarkına. Koyun yem ister. Sığır 24 saat ister.
İster.
Bunu biliyoruz. Ama oğlan ikna edemez, gücümüz de yetmez.
Buna rağmen oğlanı ikna edemiyorsun ama.
Biz artık yolun sonuna geldik. Artık geri gidiyoruz. İleri değil.
Daha yaş o kadar yok canım.
Gençlik bitti.
Yaş o kadar yok senin de. Olsun yani.
Gençlik bitti.
Yok yok, daha gençsin. Sonuna yaklaşıyoruz programın. Ne diyeceğiz peki ekrandakilere, bir şeyler söyle de kapatalım.
Yani diyeceğimiz bu işi düşünerek yapmamız lazım. Yani Türkiye'nin son geldiğinde Necati abinin dediği gibi veteriner hekimin bizim işimiz yani bitiyoruz. Bizden sonra gelecek olan gençliği yönlendirmek lazım. Ama nasıl? Onu yukarıda büyüklerimiz bilecek. Biz artık
Abi bir tanesini söyledik bugün ya. Sigortanın yarısını, onu bilemedin yarısının yarısını devlet teşvik versin.
evet.
İnsanlar koyunu baksın, keçiye baksın, bitti.
Evet. Ama
Emin ol %25 verdiğinde koyun sayısı %25 artar.
bak %50'si kurt vazgeçmenin.
Bu kadar basit abi. Yani bunu
Gece güderdik biz koyunu, şu anda güdemiyoruz.
özellikle kurt da salıyorlar daha muhtemelen de o yüzden.
Evet. Evet. Doğaya kurt salıyorlar. Kurt saldıkları için evcilleşmiş kurt bir de köpek de dinlemiyor. Köpeğe biri götürüyor, biri de gelip hayvana giriyor.
Uyanık oluyorlar değil mi onlar?
Aynen. Önceden bu dağda akşam sürerdik biz. Sabah gece saat 3-4 gibi sarardık dağa. Sabahla kendi dökülür gelirdi. Gitmezdik. Ama şimdi 4 köpek bir de çoban devam başındayız. Gene kaptırıp yediriyoruz yani.
Gene yetişemiyorsunuz.
Aynen, aynen.
Evet.
Bir de yemler çok maliyetli oldu. Yem işi aynen.
Evet.
Yani onun için bu işler sonuna geliniyor yani şimdi doğrusu.
Derdimiz büyük aslında Hasan abi. Evet.
Yani.
Evet Adem abi. Sen peynirle bir şey diyordun.
Şimdi keçinin peyniri en gıdalı. Koyunun sütü en gıdalı. Yoğurdu, pardon, yoğurdu. İneğin de sütü. Ama fenli olmayacak. Doğal olacak.
Doğal olacak.
İnek ovada yayılmış olacak. Keçi dağda yayılmış olacak. Koyun hem ovada hem dağda yayılmış olacak. Şimdi önceden demin dedik ya kılıydı, yünüydü dedik. Şimdi önceden bir keçinin dağda bile ölmüş olsa bir keçi, onun derisi keçinin kendinden kıymetliydi. Deriyi alan çoktu. Dericiler vardı, köy köy dolaşırdı. 10 güne 15 güne ayda bir köy köy dolaşırdı. Şimdi derisi de para etmiyor.
Evet, deri de para etmiyor, doğru.
5 lira, bir ekmek parası bile değil. Deriyi kesiyorsun 5 lira.
Evet.
Bunu ne oluyor? Olmuyor.
Evet.
Ne keçinin yani ormanda çobanın ne derisi para eder, ne yünü para eder, ne kılı para eder, ne de eti, şunu bunu doğru düzenli bir sağlık.
Biz bu işi sevdiğimiz için devam ediyoruz. Yoksa Necati Bey, siz de son kapanış cümlelerini alalım.
Biz bunu sevdiğimiz için.
Sonra ben kapatacağım programı. Sürenin sonuna geldik.
Evet, evet.
Bu programda yine karşımıza çıkan üretimin önündeki engeller.
Evet, özetle bu.
Özetle bu. Bu engellerin bilim ışığında aşılabileceğini düşünüyorum. Çünkü en doğru yol gösterici Ulu Önder Atatürk'ün söylediği gibi bilimdir, fendir.
Evet, çok doğru.
Dolayısıyla biz o yoldan ayrılmazsak ve dersek ki yine Atatürk'ün söylediği gibi umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır.
Evet.
Biz umudumuzu yitirmeyelim.
Evet, çok teşekkür ederim Necati abi. Ve yine Atatürk'ün bir sözü vardır. Toroslara çıkıp bakınız. Eğer bir yörük çadırında duman tütüyorsa bu ülkenin, bu milletin kimse karşısına çıkamaz diyor. Biz bugün onun örneklerini yaşadık ve son olarak Adem abi dedi ki keçinin peynirini, koyunun yoğurdunu, ineğin de sütünü yiyen adamın sırtı yere gelmez.
Aynen, aynen.
Pehlivan gibi olur. Ve bunları yedikten sonra da güzel bir zeybek oynar. Biz de programın sonunda aslında bu Muğla yöresinin zeybeğini temsil ederek, ben de bu yörenin bir evladıyım.
Aynen.
Ben de Teke yöresinde Burdurluyum. O yüzden benim de iyi kötü ayağım döner. Teke yöresinin zeybekleriyle bugünkü Baş Çoban programını farklı bir şekilde kapatmış olalım. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Hoşça kalın.
Hoppa! Hop! Sarıda zeybek iner gelir enişten, ben yandım. Haydi Sinan. Aysel çök. Var olaydın. Her yanları görünmüyor gümüşten. Hadi gelmiş. Çök Aydın, çök çök. Sinan. Özümüzün zeybeği var, sazı var, ben yandım. Aysel çök çök.